Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Ali İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni kararlarını sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapımı imzasını taşıyan bölümleriyle kanalı 7 yayın hayatına devam eden emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu tüm seyirciler sabırsızlıkla yaman ve seherin açtığı sonunu nasıl biteceğini merak ediyor eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler sevgili arkadaşlar hoşçakalın